Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Derya. Bugünkü tarifimde sizlerle kıyır kıyır bir kurabiye tarifi paylaşmak istedim. Tarifimin yapım aşaması için öncelikle yoğurma kabımıza 150 gram tereyağı ya da margarinimizi ekliyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı pudra şekeri ekliyoruz. 1 çay kaşığı dolusu tuz ekliyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 2 yemek kaşığı sirke ekliyoruz. 1 tane yumurta ekliyoruz. 1 paket kabartma tozu ekliyoruz ve karışımımızı şu şekilde elimizle yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bu aşamada tereyağınızın oda ısısında olmasına dikkat ediniz. Tereyağının oda ısısında olmasını önermemin sebebi un oranını daha kolay ayarlayabilmeniz ve yoğurma aşamasında siz yormadan yoğurmanızı gerçekleştireceğiniz için oda ısısında olmasını tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi ben karışımımı karıştırdım. Üzerine azar azar unumu ilave ediyorum. Hepsini bir anda eklemiyorum arkadaşlar. Hepsini bir anda eklersem yoğurmakta zorlanabilirim. Gördüğünüz gibi unumu ekledikten sonra azar azar kurabiye hamurumu yoğuruyorum. Kıyır kıyır tam kıvamında bir kurabiyedir. Gördüğünüz gibi ben unumu tamamen ekledim. Bu arada ölçülerinin tamamını açıklama kısmına da ekliyorum. Yaklaşık 3,5-4 su bardağı un kullandım. Ardından yuvarlak bir beze yaptım hamurumu ve üzerinden şu şekilde merdane ile düzleştirdim. Bu aşamada iki tane yağlı kağıt arasında yaparsanız düzleştirme aşamasını sizin için daha kolay olacaktır. Ben de evde yağlı kağıt kalmamıştı. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi düzleştirdim. Yaklaşık 2 santim kalınlığında hamurumu açtım. Çok ince yapmayın, çok da kalın yapmayın. Zaten kabartma tozu eklediğimiz için kurabiyeniz kabaracaktır.
Bu aşamada dilerseniz farklı şekillerde de şekillendirebilirsiniz. Ben kare şeklinde şekil vermek istedim. Siz dilerseniz elinizde yuvarlayabilirsiniz. Başka eğer şekilli aparatlarınız varsa onlardan da kullanabilirsiniz. Lezzeti 10 numara 5 yıldız diyebileceğim bu kurabiyedir. Ve gördüğünüz gibi ben küçük küçük kare şeklinde kesmeye çalışıyorum kurabiyemi. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz, bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Diğer tariflerimde de sizleri görmekten mutluluk duyarım. Gördüğünüz gibi ben küçük küçük kurabiyelerimi şekillendiriyorum. Dediğim gibi siz dilediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Çok çok beğeneceğiniz bir tuzlu kurabiye diyebilirim. Şekillendirdiğimiz kurabiyelerimizi gördüğünüz gibi aralıklı mesafelerde tepsimize diziyoruz. Ve hazırladığım pekmezli su karışımından kurabiyelerimizin üzerine sürüyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı pekmeze bir tatlı kaşığından az su ekleyelim arkadaşlar. O şekilde karıştırıp kurabiyelerinizin üzerine sürebilirsiniz. Ben birazını ekledim. Çocuklarım sade de sevdiği için birazını susamlı yapmak istedim. Birazını sade yapmak istedim. Bence siz susamlı yaparsanız daha güzel olur. Pekmez sürdüğüm kurabiyelerimin üzerine susamla çörek otu serpiştiriyorum ve 170 derecede alt üst kızarana kadar yaklaşık böyle 10-15 dakika kadar pişirdim. Her fırın derecesi pişirme süresinde farklılık gösterebilir. Kontrollü olarak pişirmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi benim kurabiyelerim pişti. Enfes bir lezzet diyebilirim. İnanın bu kurabiyeyi çok seveceksiniz. Bu kurabiye hamuruyla başka şekillerde verebilirsiniz. Başka eklemeler de yapabilirsiniz. Mutfak bambaşka bir lezzettir. Her türlü tarife de açıktır. İnanın bu tarif çok lezzetli. Tam kıvamında bir tarif diyebilirim. Bütün ayrıntılarıyla da açıklama kısmında yazacağım. Yapıp yiyecek bütün arkadaşlarıma afiyet, bal şeker, şifalar diliyorum. Diğer tariflerimde görüşmek dileğiyle.